Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bugün yanımızda Can ve Abdullah'la beraber hayatımda ilk kez Minecraft oynuyorum ve umarım bu oyunu öğrenip çok fena işler yapacağım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Bana bu oyunu öğreteceğiniz için size öncelikle sabır diliyorum. Sonra da teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk abi.
Ne demek. Ama ben inanıyorum hızlı kavrayacaksın. Yani aslında mantığını anladığın zaman gerisi sökülüyor.
Arkadaşlar bu arada Can da Canzilla isminde bir kanalı var ve kendisi de YouTube'da e, Minecraft üzerine videolar çekiyor. Zaten şu an burada olmasının en temel nedenlerinden bir tanesi bu. E, çünkü bu oyunu bana en iyi öğretebilecek kişilerden bir tanesi. Abdullah kardeşim de bu oyunda gayet bilgili olduğunu bize sohbetlerimizde gösterdi. Bu arada Discord'da güzel muhabbetlerimiz dönüyor. Sizleri de discord nokta ozimanvideo nokta com'a bekliyorum. Zaten şuraya bir yere de şimdi koyarım. Evet. Sizdeyim arkadaşlar.
Evet. Şimdi ilk olarak
Sanki hiç bu işi bilmeyen yeni bir kardeşimiz bu oyuna başlarken neler yapacaksa bana da aynı şekilde anlatın.
Şimdi abi e, game mode'a geçip ben bir yemek alayım mı? Acıktık çünkü beklerken video girişini, yoksa komple kendimiz mi halledelim?
Vallahi, vallahi
Bence kendimiz halledelim abi.
Tamam, kendimiz halledelim.
Game
Gel abi şu tarafa, ağaç kıracağız.
ağaç kıracağız.
C T R'de basarsan koşabiliyorsun. Klasik koşma şeyleri.
Na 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 na.
Ben en son birine odun atmıştım ya. Bunlarda.
Na.
Osman abi şimdi şunları kır. Basılı tutup kır, dur. Osman abi kırsın. Odun kırmaya başla abi.
Bu ne arkadaş ya? Hemen gelir gelmez ırgat gibi çalıştırıyorsunuz beni.
Abi odunlar yere düşüyor, onları topla.
Hop.
Biz de hemen şey yapalım.
Hop.
Abdullah orada şeker kamışları var, al onları. Ben de yerden tohum toplayayım. Tarla yaparız kendimize.
Bende on beş tane tohum var abi.
Bu yaprakları almama gerek var mı?
Yani şimdi bir ağacı bitirdik. Yok yok abi, şimdi ağacı bitirdikten sonra E bas.
Ha. E bastım.
Ee, o odunları alıp dörtlük üretim kısmına koy.
Koydum.
Shift basılı tutup yanından dönüştürülmüş odunları al.
Ee,
Abi evimizi ha- neyle yapalım? Beyazla mı?
Kütük olarak değil abi bak şunun gibi bir şeye ihtiyacım var. Yanındaki şey gibi.
Aha aldım masayı. Vallahi masayı aldım.
Aldın mı abi? Şimdi E'ye basıp kapat.
Aldım.
Koy masayı. Elini alıp yere.
Elime almak için nereye koyuyorduk biz bunu? Envantere mi koyuyorduk?
En alttaki çubuğa, en alttaki çubuğa koyuyoruz.
Tamam koydum.
Seç abi alttan. Mouse'un scroll tuşuyla. Koy yere. Sağ tık.
Koy. Heh.
Hayırlı olsun, tamamdır.
Evet arkadaşlar masamızı yaptık.
Şimdi <laughs> evet başardık.
İşte bu.
Şimdi abi buna sağ tıkla. Aç şunu.
Tıkladım.
Dokuzluk bir alan var ya.
Evet gördüm. Üretim yazan.
Şimdi eline tahtayı al. Tahtayı al.
Meşe kütüğü olana mı? Meşe odunu mu?
Kütük olarak değil, tahta olarak.
Abi karşı tarafta bana feci halde çalıyorlar.
<laughs> Tamam aldım.
Al abi onları. Şimdi iki tane üst üste koy abi. Odunu iki, iki tane üst üste koy.
Koydum.
Çubuk oluşacak.
Oluşmadı. Demek ki yanlış şeyi koyuyorum. Bir saniye. Evet oluştu. Dört tane çubuğum var şu anda.
Tamam, çubuğu al abi.
Aldım.
Şimdi abi her şeyi bırak. Çubuğu al eline. Hatırlıyorsan şey yapmıştık.
Evet.
E, antrenmanda iki tane çubuğu koymuştuk böyle ortaya yukarı doğru. Üstüne tahta koymuştuk.
Ha evet.
Onu yap. Ve abi sen yanındaki şey var bak. Defter var bir tane yeşil. Ona bas. Yan tarafta tahta kazma, tahta balta, tahta çapı falan çıkacak onlar.
Hmm. Burada olay var.
İyi.
Buradaki. Peki şu an benim balta şey mi kazma mı yapmam lazım?
Aynen.
Selamlar.
Sizleri de aramızda görmekten şeref ve onur duyacağız.
Abi kazma ve balta yap, senin için yeterli şu anda.
Tamam. Şeyi soracağım. Üretim yerindeki bir şeyi toplu almak için nasıl şey yapacaktık? O dokuzlu kare.
Şimdi şöyle abi açıyorsun. Shift'e basılı tutuyorsun. Çıkan şeye bir kere sol tıklıyorsun. O senin hepsi dönüştürülmüş olarak envanterine geliyor.
Okey.
Abi kazman ve baltan oldu mu?
Bir dakika şimdi.
Çok güzel ev yaptım abi.
Şimdi şu anda tahta kazmam var.
Tamam, balta yapacaksın şimdi.
Tahta çapa oldu ya. Dur. Balta neredeydi? Ee,
Üç tane odunun var mı abi? Üç tane odun.
var.
Dönüştürülmüş. Tamam. Yan taraftan bakabilirsin zaten. Çıkıyor hepsi yan tarafta.
Bir yerde yemek yok abi ya.
Aç geçireceğiz bu geceyi.
Benim şimdi tahta kılıcım var. Ondan sonra tahta kazmam var.
Tamam.
Bir de ne yapmam lazımdı?
Evet. Tahta balta.
Tahta balta.
Kurt var işte.
Hemen bir şey sorabilir miyim size?
Tabii buyur.
Ee, bu yan tarafta deftere bastığım zaman burada baltanın şeyi yok. Buraya balta mı yazmam lazım?
Abi şimdi şöyle ki e, o kitaba tıkladın ya.
Evet.
Onun üzerine tamamı gösteriliyor diye bir tik var.
Evet.
Onu mu seçtin acaba sen?
Evet. Bir şey var burada. Bunu çarpıya basayım mı?
Oradaki tiki çarpı yapacaksın. Çarpıysa çarpı kalacak, tik ise çarpı yapacaksın. Tik mi çarpı mı o şu anda?
Şu anda tik var. Üretilebilenler gösteriliyor diyor.
Tamam, ona bas bir kere.
Bastım.
Tamamı gösteriliyor orada. Şimdi abi pusulaya tıkla. Pusula sol tarafta var.
Tam pusuladayım zaten şu anda.
Tahta balta diye çıkmıyor mu senin orada?
Tahta kazma var. Balta yok.
Balta yok. O zaman şimdi şöyle abi, kazmayı yapmıştın ya. İki tane çubuk koydun üstüne şey yaptın.
Evet. Evet.
En sağ üsttekini en soldakinin bir altına koyacaksın. En sağ üstteki o tahtayı al.
Evet.
E- en soldaki en en sol üsttekinin bir altına koy hemen.
Ha, okey. Aldım onu da.
Tamam abi, şimdi çıkabilirsin çalışma masasına. E basıp yeniden veya E S C basıp.
Ee, buradaki bu tahtalar mahtalar bunlar envanterde kalabiliyor değil mi? Gitmiyor yani bunlar burada.
Kalabiliyor. Yok, gitmiyor gitmiyor onlar.
Tamam.
Tamam abi, şimdi çıktın. Odun keseceğiz seninle. Gel onlarla beraber.
Neredesiniz bu? El feneri yok mu burada?
Abi karşıya doğru gitmeyin, orada iki tane zombi bir tane iskelet var.
Yok abi, karanlıkta kaldık. Gel.
Buraya doğru gelin, burada kimse yok.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Gel abi, space basarak e, yüzüyorsun. Space basılı tutarak ilerle. Şimdi abi eline kazmayı al. E, kazma demişim. Baltayı al.
Dur baltayı.
Kes. Abi bak arkanda. Abi zombiler geldi, dur.
Aha nerede lan? Ne oldu?
Gel abi.
Abi tek zombi değil, tek o değil. Arkada iki tane creeper, üç tane şey var.
Abi gitme, arkanda adam şey var. Zombi var bak geliyor.
Bir şey soracağım.
Kaç abi. Evet.
Ee, envan alttaki şeyi nasıl alıyorduk? Ee, baltayı kazmayı elimize.
Abi scroll lock tuş şeyle e, mouse'un yuvarlama şeyle tekerleğiyle alabilirsin.
Ha tamam.
Şimdi gel. Burada odunları kır abi.
Ka-
Baltayla.
Sağ tıklamayacaksın abi.
Hı.
Sol tıkla, sol tıkla.
E oğlum zombi geliyor. Biz burada ağaç kesiyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Abi zombi gelirse söyle bana yanına.
Blue. Aha buradan bir şey geliyor. Can.
Abi creeper bu patlayabiliyor, uzak dur. Patladı.
Yarım canım. Yarım canım gitti ya.
Abi benim üç kalbim var.
Benim de üç var.
Allah Allah. Ben, ben fullüm.
Yemek bulmamız lazım. Hop! Ah zombi geldi. Dur zombi eti yiyeceğim. Abi sen kırmaya devam et. Biz seni koruyoruz.
Zombi eti mi yiyeceğim?
Aynen.
Arkadaş kimlerle oyun oynuyorum ya?
Ben onu köpeklere veriyorum abi. Yani benim köpeklere et vermiyorum. Zombisini yiyorlar afiyetle.
<laughs> Ben köpeklerimi zombi etiyle besliyorum.
Evet abi.
Daha devam mı bizim ağaç kırmaya böyle?
Devam abi devam. Odun çok lazım bize. Abi örümcek geliyor, dikkatli ol.
Abi şimdilik bende biraz var ya. yirmi altı tane var.
Örümcek gözü yiyeceğim. Yedim. Hop
Örümcek göz.
Abi.
zehirlendim.
Sen abi yukarıya çıksana. Ben buraya güzel bir yer yaptım.
Tamam yap. Arkanda örümcek var. Ah öldüm.
E ne oldu, öldün sen şimdi gidiyor musun?
Yeniden doğdum abi, geliyorum. Aa burası iskelet dolmuş. Ölmek zorundayım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah, ah creeper patlat beni.
<laughs> Fantaziyi kes. Creeper patlat beni.
Üstüm başım ok doldu. Dur eşyalarımı geldim almaya. Nerede ulan o örümcek? Burada. Al. Al.
Sabah oldu.
Al. Neredesin lan? Şimdi keseyim mi seni? Ha? Bunu mu istiyorsun? Ha, kestim.
Hava aydınlanınca gidiyorlar değil mi bunlar?
Abi gidiyorlar abi, yanıyorlar.
Yanıyorum söndürelim mi? Tabi tabi.
O ağacı da kırdığında ev yapımına başlayabiliriz.
Şu an kırk küsür tane odun var.
Abi.
Oo bayağı iyi. O ağacı da kır abi.
Abi.
Tamamdır. Ha, E bas.
Abi.
E bastım.
O dönüştürülmemiş şeylere, odunlara üretim kısmına koy. Shift basılı tutup dönüştürülmüşlere bir kere sol tıkla.
Sen abi. Şunları alsana. Ben biraz balık avlayıp geliyorum abi.
Geldiler mi abi eline?
Vallahi ben şu an dört tane koyunca bana üç tane veriyor karşılığında.
Nasıl? Abi masa yapmayacaksın.
E, dört tane odun koyunca karşılığında üçlü bir şey veriyor. Üretimde.
Abi şimdi E bas. E bastın değil mi?
Evet.
Ee, odun var. Meşe kütüğü.
Odun benim a,
Meşe kütüğün var sende, huş mu var?
ağaç kırdığım zım, kırdığım zımır huş kütüğü.
Huş kütüğü. Huş kütüğünü koy abi bir tane olarak şeye dönüştürüm üretim yerine bir tane. Tek.
Evet.
Koy. Sağ kısımda şey çıkacak. Huş tahta.
<laughs> Evet ama sen şu an bunu söylemek için geç kaldın.
Neden?
Elimdeki şeylerin hepsi huş odunu oldu.
Huş odunu mu oldu? O nasıl oluyormuş?
Ee, dört
Tahta mı?
Önceden tahta vardı.
tane dört tane huş kütüğünü koyduğun zaman üç tane huş odunu veriyor.
Vay be, ilk defa duyuyorum onu.
Ya
Bizim bilmediğimiz şeyler de varmış.
Yok. Öyle değil bak. Ona tahta vardı. Tahtayı aldı. Oduna çevirdi.
Tamam abi şimdi gel onlarla ev yapacağız. Gel.
neredesin?
Gel abi.
Vallahi neyim var bilmiyorum şu anda. Öyle geliyorum.
Abi bana at bakayım elindekileri, nasıl bir şeymiş onlar.
Nasıl atıyorum?
E, E bas.
Bastım.
Tut. Hemen e, boşluğa bir yere at şöyle. Ekranın herhangi bir boş kısmını at. Heh.
Hepsini alamıyor muyuz ya bunların? Böyle bir kontrol ağı gibi bir şey yok mu?
Abi şey yap. Sol tıkladığında hepsini alıyor zaten.
Yeterli Q yaparak hepsini atabiliyorsun abi. Neredesiniz abi siz?
Arkadaşlar şu an bunu izleyip de ya adam ne biçim Minecraft oynuyor ya demeyin. Zaten ilk kez oynuyorum.
Ha, yanlış yapmış. Huş odunu yapmışsın hepsini.
Ya ben böyle biliyor musun? Benim de biliyorsun farkım tarzım bu yani.
Biliyorum abi. Şimdi şöyle abi, ben sana atacağım bunları. Tamam yeter, yeter abi. Bunları envanterini al. Alt kısma. Ona göre düzenli alt kısmı.
Aldım.
Şimdi gel abi, al onları eline. Gel abi buraya ev yap. İstediğin gibi. Sağ tıkla koyarak ev yap buraya. Bize güzel şöyle bir anam sana vurdum yalnız.
Aha. Onu bana ne vuruyorsun manyak?
<chuckles>
Ee,
Güzel bir ev yap bakalım bize. Bu gece kalacak yerimiz olsun.
tabii.
Ben de yardım edeyim.
Peki bu yaratıklar bunları kıramıyorlar mı?
Yok abi, kıramıyorlar.
Önceden kırıyorlardı abi. Hani kapıları kırıp içeriye giriyorlardı.
Abi istersen oraya cam yaparız. Sen onları kır. Şu bir katı kır eline baltayı alıp.
Komple mi cam yapacağız?
Aynen. O sadece o yaptığın fazladan bir katı kırsan yeter. O o kıs o hizayı şu anda.
Peki.
Baltayla kırsan daha az olabilir aslında. Baltan şeyindeyse, elindeyse.
Ha, mantıklı.
Bir tane kaldı zaten. Tamamdır.
Hı.
Abi benim yaptığım şeyin hizasına şöyle devam et. Bir tane boşluk kalsın.
Oha, havaya yapabiliyor muyuz?
Ben de o sırada kum toplayayım.
Sonra bunun üst- üstüne devam edecek miyim bir kat daha cam?
Evet abi, bir kat daha yapabilirsin. Daha şey olsun. Güzel.
Genelde dört kat daha güzel oluyor. Çünkü uyandığımızda kafamızı tavana vurmamış oluyor.
Ben bunun bir üstüne nasıl koyacağım ya?
Abi altına blok koyarak üstüne çık. Abi açlığın kaç senin şu anda?
Oh. Benim şu an sadece iki tane etim gitti.
Tamam Abdullah, sen yemek avına çıkman lazım.
Çıktım çıktım dört tane balık topladım getirdim.
Tamamdır. Onları pişirelim.
Şimdi şey şey hepsi var ya bende. Hepsini yaptım. Sıkıntı yok. Pişiriyorum şu anda.
Heh, şey yap abi, çık üstüne.
on altı tane kömürümüz var.
Taşın, ha tamam. Balıkları pişir aynen. Evi yapalım.
Balıkları pişirmiş.
Ma İstersen abi evi yapalım. Camlarını falan koyalım. Ondan sonra madene inelim. Madende şey yapalım. Bu bölümlük sonlandıralım.
Peki. Peki hala. Ben bunun üstüne bir kat daha çıkacak mıyım?
Genelde yok abi.
Ha, yeter bu kadar.
İnebilirsin abi aşağı.
O zaman şu... Oh. Ulan oradan düşünce de adamın canı gider mi be? Bu tepedeki güneş mi?
Evet.
Floresan gibi ya.
Abi şimdi al şunu.
Ne bu?
Eline al, sağ tut balık. Sağ sağ tıkla basılı tutup ye abi. Eline al onu.
Ham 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 ham.
Yedin abi.
Aha. Benim kazma gitti.
Nasıl gitti?
Ulan.
Benim tahta kazmam nerede?
Değil mi acaba abi?
E, e bastığında yok mu abi?
Yok.
Nasıl oluyor ya?
Aa, bu böyle ömrü olan bir şey mi acaba?
Evet abi.
Aa, kırılmış olabilir.
Bu arada.
Abi şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ee, gel şuraya.
Heh, neredesin?
Gel şu evin içine gir.
Heh, geldim.
Şu şekilde abi. Tavan yap bize.
Tavan ör diyorsun. O zaman tavanın da ortasından bir ince kat cam yapalım ya. Olmuyor mu öyle?
Yok abi, cam, cam israfına gerek yok.
Hayda.
Çok bekliyoruz çünkü cam için. Bak daha ne kadar bekledik, bu kadar oldu daha. Bu akşama çıkartmamız lazım bizim.
Oo, camları kest.
Üstü tamam mıdır abi?
Üstü tamam.
Abdullah buranın camlarını tamamlar. Biz seninle madene inelim abi, gel. Kazman var mı?
Ee, tahta kazmam var.
Tamamdır, gel. Şu taşları kırarak abi başla.
Ama
Taşları kır. Aşağıya doğru git abi. Merdiven yap aşağı doğru. Aa, demir çıktı. İyi. Oo abi drone'u ta- şeyle kırma. Yanındakini kır. Sen yanındakileri kır.
ya bizim elimiz bereketli biliyor musun?
Ben sana hemen.
Yani? İşte
Evet abi. <laughs> İlk kırdığından demir çıktı. Şimdi gel abi. Sana hemen bir taş kazma yapalım.
geldim.
Çubuğun var mı?
Var çubuğum bir, bir iki tane var.
İki tane varsa şimdi aç abi. Aynı şekilde kazma yapıyormuş gibi ama bu sefer üstüne taş koyacaksın. Üç tane taş koyacaksın.
Biz E, E, E'ye basmıyor muyduk?
Yok abi, sağ tıklıyorsun.
Ha. Tamam, ne yapıyordum şimdi? Çubuk koydum.
Aynen, ortaya iki tane çubuk koyuyorsun. Üste de üç tane taş koyuyorsun.
Yeah.
Taş kazma. Al abi onu gel.
O zaman aldım. Bir şey söyleyeceğim. Madem öyle işte böyle yaptım ve bir tane de taş çapa yaptım. Nasıl?
<laughs> Tarla yaparız çapayla.
Evet.
Bunları da buraya ekeriz abi.
Gel abi şimdi.
Tohum var zaten bizde.
Demir alabilirsin artık. Demir senindir. Merdiven yaparak maden yapıyoruz.
Ben biraz şey toplayayım abi. Tohum toplayayım etrafta.
Devam mı aşağı doğru?
Devam devam.
Görmüyorum ki hiçbir şey. Öylesine gidiyorum şu an.
Öyle gideceğiz zaten abi.
Ekran parlaklığını aç abi istiyorsan.
Abi zifiri karanlık. Daha ne parlaklığı açacağım.
Yok yani siz ayarlarını açabiliyorsun abi.
Ne abi E S C'ye bas. Seçeneklerde
Seçenekler.
görüntü ayarları.
Görüntü ayarları.
Parlaklık var. Onu parlak yap.
Parlaklık. Ee, hmm.
Sol kısımda olması lazım görüntü ayarlarında.
Grafikler gerçekçi, yumuşak aydınlatma en fazla. Arayüz ölçüğü otomatik, parlaklık. Ha, bu ne lan? En yükseğe mi getireceğiz?
Onu parlak yap. Aynen. En sola doğru çek.
E yani hani yine mükemmel olmadı ama daha iyi görüyorum tabii.
Gel. Yani şimdi kömür çıksa meşale yapacağız da kömür çıkması lazım. Kömür çıkana kadar rastgele ilerleyeceğiz.
Abi
Evet.
ben şey getirdim, meşale getirdim.
Ha, getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Çekim kaliteli olsun.
Oh. Dünya varmış ya.
Çekim kaliteli olsun.
<laughs>
YouTube siyah ekranlara az koyuyor ya abi. Par şeyi kalitesini az koyuyor. Akşam oluyor.
Oo abi sana güzel bir haberim var.
Buyur.
Dur kazmayı bırak. Mağara sesi duydum. İstersen videoyu burada bitir. Çünkü gerçekten mağarada güzel lootlar çıkıyor. Garip grup yaratıklar da çıkabiliyor.
Hayda.
Bir dahaki bölüme şey olsun.
O zaman arkadaşlar mağarada çok garip şeyler çıkabilirmiş. Çok deli lootlar çıkabilirmiş.
Evet gerçekten.
Ben bilmiyorum. Can'ın yalancısıyım. <laughs> Eğer çıkmazsa bir sonraki videoda Can'a dislike atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu serinin devamının gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası.